Dayı bu piknik alanı varmış. Nereden gideriz oraya? Dayı.
Oraya en son giden,
E.
oraya en son gidenler,
Tanıdık mıydı?
oraya en son gidenleri,
Siktiler mi dayı? Ne oldu amına koyayım ya?
Ne oldu lan?
Sikerim böyle dayı. Yürü gidelim amına koyayım ya.
Şemrah, bak bakayım şunu ölmüşüm lan.
Uyumuş lan bu.
İyi hadi gidelim madem.
Ananı sik.
oraya en son gidenler,
Ulan bırak şunun kafasını gözünü yani.
Tamam bırak kardeş, manyak işte ya. Hadi gidelim.
Kodumun manyağı.
oraya en son gidenler.
Hepsi seni siksin. Manyak herif.